Arkadaşlar Eva Silikon'la kültür taşı üretmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar kültür taşlarını görüyorsunuz. Kültür taşlarındaki dokuları, efektleri, istediğiniz dokuyu efekt verebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar dışarıdan boyama tekniğiyle boyanmış kalıplarımızın taşları arkadaşlar. Bakın şöyle renkler arkadaşım yanaşsın baksın. İstediğiniz dokuda, istediğiniz efekte, istediğiniz renkleri verebiliyorsunuz taşlara. Ee, normal halinde beyaz çimentoyla yaptığımız zaman beyaz çıkıyor. Dışarıdan boyamalar yapabiliyoruz. Kalıp içerisinde boyama yapabiliyoruz. Boyama teknikleri üç beş çeşit şekilde değişiyor. Bunlar bizim Ar-Ge çalışmalarımız arkadaşlar. Bu Ar-Ge çalışmalarında bu taşların ne kadar uzun ömürlü, ne kadar daha dayanıklı. Bakın renk çalışmalarına bakın arkadaşlar. Renk geçişleri falan görüyorsunuz. Mükemmel bir geçişler var. Bunların hepsini Ar-Ge çalışmalarımızın içerisinde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşım devam etsin. Şuradaki çalışmalarımızı da gösterelim. Arkadaşlar bunlar çok uzun ömürlü. Yağmura, ısıya, soğuğa karşı çok dayanıklı olacak. Bu boyalarda hiçbir şekilde solma olmayacak. Bu boyalarda hiçbir şekilde atma olmayacak. Şöyle gelin yeni çıkan taşlarımıza da bakalım. Yeni çıkan taşlarımızda da bakın arkadaşlar. Kalıplarda boyama tekniğiyle yaptığımız çalışmalar bunlarda. Bunlarda da bu şekilde ara ara efektler veriyoruz. Yani taşın rengini hafif esmerleştiriyoruz ve doğal taş görüntüsü alması için sağlıyoruz. Şöyle arkadaşlar şeyi merak ediyorlar. Kumu merak ediyorlar. Şöyle yanaştıralım arkadaşlarımı. Şimdi kum işi arkadaşlar, şöyle ışık şöyle gelsin. Kum şöyle arkadaşlar, doğada bulunan e, taş ocaklarından çıkan kumlar arkadaşlar. Yani ponza kumumuz taşı hafifletiyor, biraz daha kaliteli hale getiriyor. Ponza kumunun özellikleri e, biraz daha farklı arkadaşlar. Eva Silikon ailesiyle bir an önce tanışın.